Hazreti Mevlana diyor ki kötülük yaptın mı kork. Bir kötülük yaptığın zaman kork. Yalan söylemek kötülüktür. Söz verdiği zaman tutma zaman kötülüktür. Gıybet yapmak kötülüktür. Demek birisinin kusurunu araştırmak, ortaya çıkarmak, laf götürmek, getirmek bunlar kötülüktür. İbadetlerden kaçmak kötülüktür. Anne babaya kötü davranmak, komşulara kötü davranmak, insanları mahcup etmek, insanlarla alay etmek. Yani bir sürü kötülük var. Ne diyor Hazreti Mevlana? Kötülük yaptığın zaman kork diyor, kork. Kork, o iyi yaptım ya ben işte malı götürdüm, iyi yaptım ya rezil ettim. İyi yaptım da yerin dibine soktum. Abi iyi yapmadın ya. Hiç de iyi yapmadın. Kötülük bir tohumdur. Yerin dibine soktum. Abi iyi yapmadın ya. Hiç de iyi yapmadın. Kötülük bir tohumdur. Allah yeşertir, karşına çıkartır. Eyvallah güzel kardeşim. Eyvallah güzel kardeşim. Hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz hepiniz. Bak, sen bir kötülük yaptığın zaman o bir tohumdur. Sen tohumu ektin. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Ve Hazreti Allah onu senin karşına çıkartır diyor. Abi işte eşek teper, değil mi? Araba çarpar. O olur, bu olur, kabız olursun, başın ağrır. Artık insanın başına bin bir çeşit bela, sıkıntı geliyor değil mi? Aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz. İnsanın başına bir sürü bela, sıkıntı, musibet geliyor. Neden geliyormuş belalar, musibetler, sıkıntılar? Bizim yaptığımız kötülüklerden kardeşlerim ya. Abi ne kadar kötülük yapıyorsan o kadar bela bekle. Kendi çekiyorsun ya, kendi tohumları kendin atıyorsun ya. Kimseye kızmayalım ya. Gerçekten hiç kimseye kızmayalım. Kendimiz o tohumları ekiyoruz. Ya. Evet. Bak ne diyor Hazreti Mevlana? Kalp ile yaptığın her iş sana geri döner diyor. Ne güzel ya. Eğer kalple, aşk ile bir iş yapıyorsan o sana geri döner diyor. Sen göğe bir hu çektiğinde, bir nefes gönderdiğinde sen onun karşılığını görmedin mi acaba diyor ya. Sen bir göğe nefes gönderirsen, bir hu gönderirsen onun karşılığını alırsın diyor. İşte insan yaptıklarının karşılığını gerçekten de alıyor. Yani Hazreti Allah hiç kimseye zulüm etmiyor. İnsanlar kendi kendilerine zulüm ediyorlar kardeşler. Onun için kuluna etmez eza hüdası, kulun çektiği kendi cezası. Evet. Yani. Ya Hazreti Mevlana'da ne güzel sözler var ya.